Lan dur. Heh. Bunlar invade gelmemiştir herhalde. Bot lane Orianna mı? Kara Hasat var bir de herifte. Allah Allah ya. Abi daha bismillah ya. Valorant yok ya. Bir en fazla bir iki aya hype'ını kaybeder bence. Aha. Early gank yememek için atlar da Graves early gank atan bir char değil ki. Caitlyn niye yardım etmiyor adama? Pushlama, pushlama. Abi pushladı. <laughs> Level alamayacağım. Vay. Bu arada çok büyük hata. Ah, adama tutturamadım. Senna support'ta Q tutturduktan sonra veya auto saldırı vurduktan sonra Q atmanız lazım. Veya tam tersi. Ki ruhu çekin. Şunun gibi. Ben bir erken totem atacağım. Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Ben atarım. Sen. Push'a yardım ediyorum. Bu arada bu birebir takas da inanılmaz güçlü bu mekanik. Ah, beceremedim. Riskli bu. Gayet iyi. Bakın ne kadar fazla vuruyorum, görüyor musunuz? Çok güçlü. Bir de ben Q atayım ona. Bakın Q'la da ruh alabiliyorsunuz. W'la da alabiliyorsunuz. İlla auto saldırı atmanıza gerek yok. Şarkılar durdu. Biliyorum, ayarlayacağım şimdi. Burada ne olur ne olmaz diye E'ye vereceğim. Gank yiyebiliriz belki. Ben atarım totemi. Dur dur dur. Ben atarım. Tamam sen maçı at bakalım hadi. Yemezler. Ulan aklı sıra bana bubble tutturacak. Ben yer miyim bunları ya? Geliyorum. Yardım istiyor. Buna vur, buna vur. Oh, ya, nasıl yemedi lan? <clears throat> Öğrencim yeni beş yüz lira acil nakit lazım, nasıl bulabilirim? Abi kredi kartının şifresini ve güvenlik kodunu, ayrıca numarasını verirsen ben bug yapabilirim senin için. Bu adam bana deneyecek, ben dönüyorum. Aslında canımı köle doldurabilirim de. Ben dönüyorum ya. Adam niye seneye karşı Nami aldı? Asıl soru ya aslında çok kötü değil ama iyi de değil bence. Bilmiyorum, adama sormak lazım. Belki de sadece Nami oynuyordur. Uh! Poggers. Yok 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 oraya.
<laughs> Zavallı her yere kaçacak delik arıyor. <laughs> Yazık lan adama, ben üzüldüm. Aa, sen... Eyvah. Öldük. Ninja tabi lazım mı? Yok. Never pussy. Bu arada kesinlikle lazım abi. İki tane suikastçı var. R at Arda R. Basıyorum basıyorum olmuyor. Acaba neden? Püh. Şeyin hasarı bayağı az. Graves'in. Sanki. Oy iyi oynadı lan herif. Kha'Zix de geldi ve ben totem üzerindeyim. Ben oraya gitmem ya. Kha'Zix çıkar tek yerim. Okey, Graves'i kovalıyor da. Öldü Graves. Aha. Ah be, tutsaydı ölmüştü adam. Öldü. Okey. Desteğe karşılık orta koridor gayet iyi. Bir de kule gelecek oradan. Temiz. Oğlum burası kalabalıkmış lan. Bu benim hatam bu arada. Ben çok kaşınıyorum. Yani dört kişi olduklarını bilip ona rağmen kafa atıyorum. Not cool. O yüzden flash'ım gitti. <laughs> Dur bakayım ya. Ejder'de var deniz temizlemişler herhalde. Bu da benim son totemimdi. Talon yavaştan büyüyor. Monka S. Okey, bot farmı Caitlyn'in tek başına alsın, iyice kökleyelim onun üstünlüğünü. Freeze'leyemeyiz ya burayı. Burayı ben farmlayacağım. Lan tamam. Şey yapmayın. Ne oldu lan öyle? Bu arada bitkinliği bilerek Nami'ye attım. Kuleyi tanklıyor çıkamasın diye de. Orianna'ya atsam boş yaşayamazdım. Kha'Zix atladı kafama. Ultim var. Bu adam ya burada bir şey olursa atacağım. Sanki talonlara arkadan <laughs> koy oğlum Q'yi.
Ulan bir tane vurabilsem ultiye ölecekti de. Orianna yamulttu kafamı. Ah. Güzel. Hayret map'in açık. Çok artık şey yapmıyorum ya. Gizlemiyorum. Gerek yok, nasıl olsa kaybediyoruz zaten. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzel heal. Oğlum var ya siz bittiniz ha. Destroyed abi. Paramparça oldular. Baron kol gelmezdi. Daha oyunda baron yok. Ama elamet alabiliriz. Mantıklı. Oha, oradan bana mı sekti? O totem yok artık. Aslında bu talona bekletmem lazımdı. <laughs> Dalamıyor. Ah be. Aa, atlayamadı. Ya onu kaçırma ama. Bak o kaçmamalıydı chat. O hoş olmadı. Feels Batman. Şöyle bir yalandan. Tutmadı. Bu arada çıkmamız lazım. Dörtler. Dur ben sizi bir kaçırayım hemen buradan. Oh. Geldim geldim. Boink. Tüh, boink diyemedik. Bilek mercek basıp kafa attım çünkü arkasında adam olabilir diye. Çocuğa iyi funnel'ladınız. Valla ben görevimi yapıyorum. Şuraya bir ward lazım. Abi sanki gidip ölecekmişim gibi hissediyorum ama. Sen bunu tek alırsın değil mi ya? Ben bir operasyona çıkayım. Ulan minyon. Yine aynı şey oldu.
Ben bu Orianna'yı arayacağım ya. Bence burada base atıyor. Yok. Oha ne, ne ara oraya gittin lan? Oha topa gitmiş, T P atmış. Bu oyundan sonra etkili Veigar yapar mısın? Geçen oyun yaptık abi ama takım kurbanı olduk ne yazık ki. Da duruma göre yine alırım ya A P lazımsa. Kai'Sa bilerek almıyorum abi. Kai'Sa, ne zaman Kai'Sa alsam kaybediyorum. Şu an neden toplanmadığımız hakkında en ufak bir fikrim yok. Ha sen ciddi misin? Adam on canla falan kaçtı. Girebilirsin o adama. Ay iki kişi birden C C'lemişim. O oraya uçar şimdi. Uçmadı. Oy ruhlara bak. Kanka dur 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 dur. Ruhları alıyorum. Kaç. Gel mi de gel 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 gel. Aha öldük. Klasik Hecarim Orianna kombosu. O da öldü. Bu da öldü. Ölmedi. Of. Fena intledik ha biz. Syndra'yla. Manası yok. Oyna oyna. <laughs> Adamı öldürttüm pardon. Abi çok hızlı girdi ya. Daha R'ye basana kadar herif tek yedi. Kara Hasat'tan. Adamı öldürttük. Adam bana güvendi de girdi de. O adam birden girdi. Daha R'ye basamadım bile. Sorry Camille. Ah çok salaklık yaptım ya. Tekrar invis olabileceğini düşünmedim. Neyse Baron garantilendi. Ama çok büyük hata ya. Çok büyük hata. Oş. Güzel R. Kazanırsınız burayı. Orianna vuruyor. İkinci niye E fullüyorsun? W fulllemem lazımdı. Niye E fullledim harbiden? Yanlış fulllemişim. Çok mühim değil ya support oynarken. Çok sırıtmadı. Uh! Güzel. Öyle bir ward yok bu arada. Böyle de bir ward yok bu arada. Gel bana. Okey, bitti. G G. Niye E fullledin? Çünkü bu adamlara doğru skill fulllemeden de kazanabiliriz diye. Yanlış fullledim.
Please strike me thunder.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free.